Ela kardeşini gördün mü? Görmedim hocam.
Handan Hanım hoş geldiniz. İnanın öğretmen arkadaşlar da ben de çok mahcubuz.
<clears throat> Buyurun. Oğlumun bebek kakası kokulu gömleği, bebek bezi kirli ve siz armut toplarken ağzına yapıştırılmış bir emzik. Ha bu arada bunlar da sizin için burnunuza. Benim yaklaşık 3 banyo, 6 keseden sonra hala alabildiğim kokuyu size almayın diye.
İnanın çok mahcubuz. Olaya karışan bütün öğrenciler disipline sevk edildi. Bakın akran zorbalığı...
Sizin göreviniz benim çocuğumu zorbalıktan korumak. Ben oğlumu işkence görsün diye göndermiyorum bu okula.
Handan Hanım inanın böyle bir şey bir daha...
Asla olmayacak, asla. Bunlar da size hediyem olsun. Artık utanç duvarı, zorbalık anıtı falan yaptırırsınız.
Handan Hanım, gitmeden bir sonraki gündemimiz kaynaştırma eğitimi için...
Kaynaştırma eğitimi derken?
Kaynaştırma sınıfı okullarda özel öğrencilere yönelik bir sistem. Can'ın durumu için çok yararlı olacağından eminim.
Can'ın durumu derken?
Anne ben doktorun Can'a koyduğu tanıyı okulla paylaştım da. Hani ona göre bir şey yaparsan.
Tanı derken? Tanı falan yok Derya. Biz özele gideceğiz daha. Ha bu arada siz illa ben bu çocukları kaynaştıracağım diyorsanız ben size şimdi göstereyim nasıl kaynaştıracağınızı.
Anneleri kızıyor değil mi?
Sen daha dur. Annem hepsinin altına işitecek onların.
İşletecek değil mi?
Evet, çocuklar da hazırsa malum ben biraz yoğunum.
Tabii tabii. Her veli toplantısında duyuyoruz ne kadar yoğun olduğunuzu.
Can gel oğlum buraya. Gel anneciğim. Gel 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 gel.
Özür dileriz Can. Ben de özür dilerim. Çok özür dileriz Can. Özür dileriz Can.
Anne!
Hı.
Tebrikler ya, çok güzel kaynaştırdın çocukları.
Sağ ol tatlım. Rehberlik hocası da örnek alsın beni.
Şu an bile dalga geçebiliyorsun.
Senin gibi gamlı baykuş olmadığım için çok özür dilerim.
Bana kaynaştırma eğitimini kabul etmemek için bir tane mantıklı sebep söyler misin? Bir tane.
Söylüyorum. Çünkü ne gerek var?
Ne yaparsam yapayım olmayacak değil mi? Sen yine en iyi bildiğin şeyi yapacaksın. Bencil olacaksın. Sırf rahatın kaçmasın diye gerçekleri görmezden geleceksin.
Derya işine bak. Senin ödemen gereken bir borcun yok mu? Git borcunu öde, anneliği de bana bırak.
Öyle mi? Tamam. Unutma ama bak bu söylediğini, tamam mı? Annelik sende. Annelik sende.